Ne Aynı, yapıyorsun? Babaanneme kim bakacak? Kim bakıyor babaannene? Her gün biniyor, her gün iniyorum bakıyorum ona. Kime bakıyorsun? Ona bakıyorum işte, iniyorum her gün bakıyorum. Baba... Öğretmenime yaz bunları. Aa, öğretme, öğretmenime de ki. Kim, kim okula git, okula gitmeye kim gidecek acaba? Kim, kim babaanneme bakacak? Çok sinirliyim sana de. Babaannenin bakıma ihtiyacı yok ki babaannen... Ay, anne çok ihtiyacı var ve yaşlı. Ben de yardıma ihtiyacı var. Babaannenin? Evet. Çok yaşlı ve kendisine bakmıyor. Hayır. Ölebilir ba... bugün. Babaannen mi ölebilir? Evet. <laughs> o yüzden ona bakmam gerekiyor. Ha, ölecek. o yüzden mi okula gitmiyorsun? Evet. Gitmek istemiyorsun. Lütfen yaz bunları. Kime yazacağım? <laughs> Öğretmenime. Ne diyeyim? Aslı babaannesine bakması gerekiyormuş. Okula gelmeyecek mi diyeyim? Hayır. Bize ölecek de. Ben bakmazsam ölebilir de. Çok yaşlı kekiz. Lütfen, lütfen koydum. Eşyalarımı alalım koydum da sildirelim diye. Öyle mi diyeyim? Evet. Hmm. Lütfen de. Peki söyleyeyim o zaman. Hayır derse de hayır ya zaten bakması gerekiyor ya. Öyle mi diyeyim? Evet. Bu çok yaşlı de. İnanmıyorsunuz ya çok yaşlı işte. Bakması gerekiyor kızım. Doğru söylüyor de.